Merhabalar, ben Lokman Atay, eczacıyım, bilim tarihi öğretmeniyim. Yaklaşık dokuz ay önce e, One More firmasıyla tanıştım. E, problemler, skolyoz vardı bende. Skolyoz boynumu arkaya çeviremiyordum. Omzumla birlikte böyle çeviriyordum bu şekilde. Daha sonra ürünleri kullanmaya başladıktan sonra ve devamında boynumu rahatlıkla geriye çevirebiliyorum. Esneklik kazandım. Kollarımı geriye doğru rahatlıkla çevirebiliyorum. E, dizlerimde sıvı eksilmesi vardı. Bu sıvı eksilmesinden dolayı çömelip kalkamıyordum. Doktorlar yasaklamıştı E, merdiven çıkmayı, bisiklet kullanmayı. Ürünleri kullandıktan sonra yine çok rahatlıkla çömelip kalkabiliyorum. E, gözümde e, kıl tüy gibi görüntüler vardı. Bu görüntüleri de Painless Bandı.